Herkese yepyeni bir Granny üç videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Granny üçte P C versiyonu ile yani bilgisayar modunda oynamaya çalışacağız. Bir önceki videomda biliyorsunuz katıl butonu ile alakalı konuşmuştum. Aşağıda abone ol kısmının yanında katıl butonuna tıklayarak her akşam canlı yayınlarımıza katılarak ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyip atlatmadan izleyenlere de teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde YouTube bizi daha çok fazla öneriyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Hız kesmeden videoya giriş yapalım. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz, pompa devam ki. Bugüne kadar hiçbir oyundan korkmamışım. Kolay kolay da korkacağımı düşünmüyorum, tekrardan diyorum. Birinci gün arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi korku sıfır. İşte aksiyon yüzde yüz, pompa ke devam ke. Bu arada bu neneyle dededen de pek korkacağımı düşünmüyorum. Şurada bir tornavidamız var. Şunu alalım. Şu tornavidayla bizi buraya hapsetmişler. Bakın bize bu zindana hapsetmişler, yani hapishane. Artı bizi buradan da çıkarmak için yere de bir tornavida atmışlar. Ben bunu da anlamadım. Şöyle şuraya bakalım. Burada bir malzememiz var mı? Tedbircimiz burada arkadaşlar. Biliyorsunuz Granny'nin evcil hayvanı oluyor kendisi. Ayı. Şişko bir tane ayı. Burayı da açalım. Dün canlı yayında abi videoların çok kısa. yedi dakika video yapıyorsun. İzliyoruz, anında bitiyor demişsiniz. Hii, Nene beni gördü, bir dakika. Bunu kapa. Ben de sizler için videoyu hem sizi sıkmadan hem hafif... Oy, bismillahirrahmanirrahim. Hem <laughs> bu arada fark ettiniz beni pek etkilemedi. Hiç korkmadım. Önüme çıktı bir anda, ondan dolayı etkilendim sanırım. Sizin için videoları biraz uzatma kararı aldım. Nasıl uzatma? Yani böyle oyunda boş boş dolaşmak yerine biraz sohbet eşliğinde ilerlemek istedim. Çoğu yeri kırpmadan bazı yerleri görmüyordunuz. Abi işte o malzemelerin yerinde görelim dediniz. Ben de hepsini size göstereceğim o şekilde, yani düşünün. Weapon key'imizi bulduk. Şimdi neneyle dedeyi bir yok edelim. Oğlum az önce Slendrina nasıl önüme çıktı ya? Aklıma aldı ya. Ben buradan bu şekilde yukarı çıkacağım. Asansöre bindim. İkinci katta benim bir yayım var. O yayı almam gerekiyor arkadaşlar bunları vurabilmek için. Bunları ancak bu şekilde uyutabilirim. Yoksa başka türlü çok zor. Uyumuyorlar. Buraya açtım. İnşallah ilk başta dede önüme çıkar da. Oğlum burayı niye açmamışlar ya? Umarım ilk başta dedeyi görürüz. Çünkü onda silah var. Silah alırız. Yolumuza devam ederiz. Şöyle yayımızı alalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İlk yayımızı aldık. İlk malzememiz. Buralarda bir şey var mı? Her yeri kontrol edeceğiz tabii ki de. Dedeyi görmem lazım. Dede ortalıkta yok. Benim şansımadır ha. Şimdi nene çıkar yüzde yüz karşıma. Buralara hiç bakmamışlar. Niye? Bu kapıyı da açtık. Burada bir şey var mı? Ana coin'i bulduk arkadaşlar. Güzel. Burada vazolarımız var. Tamam, coin'i de orada unutmayalım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Buralar boş. Dedeyi görseydik fena olmazdı. Arkadaşlar buraya geldim, yukarı gidiyorum. Neneyi gördüm, dedeyi göremedim. Dedeyi görmemiz lazım. Bir kuşun yanına da bakalım. Kuşun yanında hangi malzememiz var? Oo, bu elektriği çekmek için trenle kaçabilmemiz gereken malzeme var orada arkadaşlar. Şunlarla böyle aşağı atalım. Şunları ses yapalım gelsin. Kibriti de bulsak fena olmaz. Hadi dedeler, beklen neneler. Dede neredesin dede? Oy, Allah seni kahretmesin dede derken Slendrina önüme çıktı ya hayalet. Çakal hayalet, ödümü kopardın. Aklımı aldın ya, dede nerede?
Nene geliyor, dede yok. Allah'ım çıldıracağım. Dede dünya turuna mı çıkmış anlamadım ki. Nene beni kovalıyor, dede yok. Nene sen bir gel, bir, bir iki dakika beklesen. İlk önce bir dedeyi vuralım. I see you. Şunu verir misin dede? Sabahtan seni bekliyorum. Nene için bir su. Bu da neneye. Çok şükür be. Bu neydi ya sizden çektiğimiz? Bir kuşun yanına gidelim. Orada da malzememiz var, onu alalım. Vallahi ya bir an zannettim önüme çıkmayacaklar ha. Karga karga gak dedi. Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım şu dala, şu karga ne bu dala. Bana vurdun ha, al sana bomba. Şunu alalım. Şunu da aşağı atalım. Bu malzemeler yukarıdakilerini aşağı atacağım. Kim gidecek bir daha yukarıdan aşağı, bir daha aşağı yukarı gidecek. Ondan dolayı hepsini bir tek tek atacağım. Teddy'yi de alıp Teddy'yi de yok etmemiz lazım. Slendrina beni çok korkuttu. Şurada bir de bir coin'imiz var. Şu silahı atalım. Şuradan coin'imizi alalım. Bu coin de bize lazım olacak olursa robot bizi ifşa ediyor arkadaşlar. Nereye gitsem beni ispiyonluyor nene. Şu aşağıda kalsın. Silahımı alayım. Oy bak ödümü kopardın. Ulan Slendrina hayalet, Allah seni kahretmesin. Aklımı aldın. Ben pek korkmadım. Senin yüzün, senin yüzünden Slendrina bizim izleyicilerimiz korktu. Arkadaşlar bu arada korku yüzdeniz kaç? Benim her zaman sıfır. Siz inşallah korkmuyorsunuzdur. Bu arada aşağıya geldim. Bir şeyin yanına gideceğiz arkadaşlar. Gizli geçit var burada. Ana tahta da burada, güzel. Burada bir malzememiz var. Onu almamız gerekiyor. Şu camı kırmadan içeri giremiyoruz. Şöyle bir kıralım. Ana köprünün kolunu çevirmek için gerekli olan malzeme de burada. Ama onunla ihtiyacımız yok şimdilik. Bir buraları açalım. Burada ne varmış? Kibrit varmış. Lazım değil kardeşim. Bir dakika dede. Bu arada dede uyanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim peşime veriyor şu an. Birazdan onları yine döveceğim. Ay, ödümü kopardım. Bir anda önüme çıktı. Allah seni ne atmasın Granny, aklımı aldın. Korku sıfır arkadaşlar. Heyecan yüzde yüz. Biraz heyecanlandım. Ondan dolayı yakalandım. Yoksa biliyorsunuz ben yakalanmazdım. Biz bunu aramıza alacağız. Beni bir aralarına aldılar. Beni çok kötü dövdüler arkadaşlar. Şimdi intikam zamanı, intikam alacağım. Hatta şimdi burada bir tane verdi, daha da vermiyor. Bugün oyunda lanetli bir şey var. Bir tane veriyor, başka vermiyor. Nasıl cimri olmuş oyun ya. C- oyun bile cimri ya. Yemin ediyorum ne taş veriyor ne bir şey veriyor. Taş ya, taş vereceğim bir tane ya. Nene yerine başına dede görsem ona da kabulüm ama nene karşıma geliyor dededen çok. Ve derken dede için bir su. Uf. Neneler bekler dedeler. Hadi neneler çılgın dedeler. Nene nene ne nene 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 ne nene. Nasıl vurdum ama. Kıyıcı Özgür sahnede arkadaşlar tabii ki. Şu silahımı aldım. İki tane mermi buradan alalım. Lazım oluyor bize sürekli. Silahımız boş kalmasın. Boş gezmiyoruz zaten. Şimdi dedem bir tane de buradan vurayım dede sana. Hakkı rahmetine kavuştu dedemiz. Biz bir buraya girelim. Silahımızı saklayalım arkadaşlar. Aynen silahımı oraya koydum.
Nene bacağın gözüktü. <laughs> Şu crowbar'ımızı aldık arkadaşlar. Bundan yukarıda bir yer daha var, orayı açacağım. Bakın buraya geldim. Bir de burayı açmamız gerekiyor. Şurayı bir açalım. Ana trenin kolunu aldık. Aldık ama acaba tren anahtarı nerede? Neyse güzel gidiyoruz şu an. İyi, gayet güzel. Beğendim yani. Şunu da aşağı attım. Şu coin'i alalım arkadaşlar. Şunu da aşağı bırakalım. Ondan sonra Teddy'yi bir yok edelim, Slendrina'yı. Yoksa başımıza bela olacak bu. Bunu buraya bıraktım. Tiketimi aldım. Bunu robota verelim, bize kapıyı açsın. Robot! Al bunu kardeşim. Şş, yavaş ol, yavaş yavaş. Yavaş. Abi şuradan bir öğrenci. <laughs> Bu arada şuradan bir öğrenci dedim. Katıla tıklayarak oradan da siz de bir şuradan bir öğrenci yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya abi bir öğrenci. Kavunumuzu al da yukarı gidelim. Bu kavundan ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Dışarıya geldim. Ana burada da bir tane taş var. Bunu alalım, ne olur ne olmaz lazım oluyor. Şu kavunu keselim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Vay, padlock verdi. İşime yarar mı? Yarayabilir çünkü tren anahtarını alan bulamadım. Belki o vazoları bırakınca bize tren anahtarını verebilir. Şu da şöyle giriş katta kalsın. Şunu alalım, aşağı götürelim. Aşağı götürürken Teddy'yi de alalım. Malzemelerimiz burada zaten. Belki Teddy'yi yok edince tren anahtarını verir. Olmaz olur mu? Olur bence. Teddy'yi alalım. Ana biri uyanmış arkadaşlar. Ya nene ya da dede. Biri uyanmış. Bunlardan biri uyanmış. İnanamıyorum. Nene uyanmış arkadaşlar. Ne çabuk uyandı ya. Oh my god. Neyse bunlar gelsin, ben yukarıdan kaçacağım. Gel nene, geldi geldi gel nene. Oy. Asansör asansör gel, hızlı gel. Buradan yukarı. Hadi biraz daha hızlı. Buradan gireceğim arkadaşlar. Bir an dede önüme çıkarsa naneyi yeriz vallahi. Şöyle şuraya geldim. Tamam, yakalanmadık. Sorun yok. Sıkıntı yok. Güzel. on numara ilerliyoruz. Şöyle geldik. Slendrina'nın odasına giriş yapmış bulunmaktayız. Slendrina good boy. Anahtar ver. Vallahi ise ana babanı döverim. Anahtarı ver bana. İnşallah anahtar verir. Hadi. Verdin tren anahtarını derken bize sevkiyi verdi. Bilseydim buna kıymayacaktım ya. Boşu boşuna Slendrina'ya da vurduk arkadaşlar. Yazık oldu. Çok yazık oldu. Bakalım burada ne verecek. Burayı açtık. Aşat key. Bu tren anahtarını bulmam gerekiyor. Bir bakmadığımız şey kaldı. Bu kulübe var ya, kulübeye bakalım. Umarım oradadır. Oradan çıkarsa keyif ettik. Hemen bakmam lazım. Şöyle taş alalım. İnşallah buradadır. Burayı açtım.
Ve tren anahtarımızı bulduk. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi aşağı indirip trenle kaçış gerçekleştireceğiz. Nene ile dede yakalanmadan inşallah hayırlısıyla. Derken nene önüme çıkıyor. Puh nene sana. Sabahtandır beni görüyorsun ya. Başka kimseyi görmüyorsun. Hep beni görüyorsun. Bunları döveceğim ben. Çok sinirlendirdiler beni. Bak bir de dede buradan da dede yukarı gidiyor ya. Böyle bir şey olamaz. Bunu da alıp yukarı götürmem lazım. Şimdi ilk başta tren anahtarımızı takalım. Granny üç P C versiyonundan bilgisayar versiyonuyla arkadaşlar hayırlısıyla bitiriyoruz. Trenin kolu var yukarıda bir, bir hemen üst katımızda, onu da alalım öyle gelelim. İnşallah yakalanmadan alırız. Bundan önce dede yine beni gördü. Ha I C U I C U başka dediği bir şey yok yemin ederim. Ben I C U muyum acaba bana öyle diyor. Valla dede sen beni başkasıyla karıştırdın ha. Allah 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 Allah. Bu arada buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup yorum da atarsanız sevinirim. Granny serilerinin gelmesi için güzel bir beğeni bekliyorum. Gelmesini istediğiniz seri yorum atarsanız zaten biliyorsunuz, gördüğünüz gibi yavaş yavaş hepsini oynuyorum. Vallahi sizin dediğiniz gibi bir anda olmuyor. Yavaş yavaş acele etmeden oynuyoruz hayırlısıyla. Ve son olarak elektrik şalterimizi de takalım buraya. Şurayı bir açalım. Şunu da açtık, şunu da açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Trenimiz çalışmış bulunmakta. Şöyle geliyorum. Kapılarımı kapatıyorum. Bunu da kapattım. Buraya girdim. Bunu da kapattım ve Granny üç P C versiyonuyla kaçış gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Granny üçte nene ve deden evinden kaçıyoruz. Bu oyunda Granny, Grandpa ve Slendrina vardı. Onları bırakıp kaçıyoruz. Gördüğünüz gibi Kıyıcı Özgür sahnede nasıl kaçtım ama on numara kaçış gerçekleştirdim. Video sabırla buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki Granny videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi katıl butonuna katılmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Öptüm hepinizi.